Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle İstanbul Üniversitesi'nin avantajlarından bahsedeceğim. İstanbul Üniversitesi Türkiye'nin ilk devlet üniversitesi. Bu nedenle çok köklü bir geçmişe sahip ve çoğu fakültede gerçekten Türkiye'nin en önde gelen fakülteleri, İstanbul Tıp olsun, İstanbul Hukuk olsun, Edebiyat Fakültesi olsun, gerçekten çok köklü ve çok zengin akademik kadroya sahip fakülteler. Bu fakültelerde eğitim aldığınızda yani mezun olduktan sonra iş bulma ihtimaliniz çok kolaylaşıyor ve yani marka değeri yüksek bir üniversiteden mezun olmuş oluyorsunuz. Aynı zamanda mesela İstanbul Tıp'ta hem Türkçe hem İngilizce eğitim alma şansınız var. Bu diğer fakültelerde de çoğunlukla bu alanda ilerliyor. Eğer bir bölümde İngilizce eğitim alırsanız mezun olduktan sonra ya da yüksek lisansı yurt dışında yapmayı planlıyorsanız eğer o alanda İngilizce uzmanlaşmış olmak size daha rahat kabul almanıza veya iş bulmanızda daha kolaylık sağlamasına sebep oluyor. Bu nedenle ben gerçekten eğer puanlarınız yetiyorsa İngilizce bölümleri tercih etmenizi öneririm. Çünkü İngilizceniz eğer iyi bir temelde değilse bile hazırlıkta çok iyi bir İngilizce eğitim alıyorsunuz ve bölümde bu sizi rahatlıkla İngilizce açısından geliştirebilecek bir seviyeye getiriyor. Fakat eğer bölümünüzün İngilizcesi İstanbul Üniversitesi'nde yoksa İstanbul Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu var. Orada da İngilizce alanında, farklı dillerde İspanyolca, Fransızca, İtalyanca, Doğu dillerinde eğitim alma şansınız var. Yani kendinizi dil alanında yine geliştirebilirsiniz. Bu da tabii ki de iş hayatında sizi yine öne çıkartacak bir durum. Bu nedenle ben yani kesinlikle bölümünüz İngilizce olsun olmasın dil alanında kendinizi geliştirmenizi öneririm. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi dünyadaki en iyi 500 üniversite arasında yer alan ilk Türk üniversitesi. Ve bu durumda gerçekten sadece Türkiye çapında değil, dünya çapında prestijli bir üniversite olduğunu gösteriyor. İstanbul Üniversitesi'ne kulüpler olarak bakacak olursak gerçekten her fakülte çok fazla kulübe sahip. Fakat Edebiyat Fakültesine yani ben çok fazla kulüp yani katılabileceğim bulamamıştım. Ama eğer işletme okuyorsanız ya da farklı bir bölümdeyseniz mesela işletmede çok güzel kulüpler, işletme adına kulüpler var ve bu durum ileride sizin staj bulmanızı kolaylaştırıyor. Çünkü Türkiye'nin önde gelen iş insanlarıyla tanışmaya şansınız oluyor. Bu nedenle kulüpler hem sosyalleşmek hem de iş imkanları açısından sizin ufkunuzu genişletiren bir yer yani. Kesinlikle güzel bir kulüp bulduğunuzda katılmanızı tavsiye ederim. Edebiyat Fakültesi açısından bakmak gerekirse biz haftanın 3 günü bölüm derslerine sahiptik. Tabii seçmeli derslerle ders gününüzü 5 güne de çıkartabilirsiniz, 4 güne de ya da gerçekten seçmeli dersleri de o 3 güne sığdırarak haftanın 3 günü okula gidip 4 gün tatil yapabilirsiniz. Tabii bu 4 günde nasıl değerlendireceğinize bağlı. Haftanın 2 günü boş kaldığı için hafta içi staj bulabilirsiniz kendinize, kendinizi geliştirecek daha farklı alanlara yönelebilirsiniz. Bu nedenle ben bunun da büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendinizi geliştirmek için Ve okula da eğitim alanında da başarılı olabilmek için yeterince zamanınız oluyor. Spor imkanları için de yine aynı şekilde çok fazla seçenek var. Amerikan futbolundan dağcılığa, dağcılıktan basketbola. Eğer bir sporla profesyonel olarak ilgileniyorsanız, yani aktif bir spor yaşantınız varsa, yani basketbol takımı var, Amerikan futbolu takımı var. Her çeşit gerçekten yani okullarda turnuvalara katılan takımlarda da görev alma şansınız olabiliyor ve bu da yine hem sosyallik açısından hem ilgi alanınız olan bir şeyi gerçekleştirmeniz açısından büyük bir avantaj tabii ki. İstanbul Üniversitesi Türkiye'deki 10 araştırma üniversitesinden birisi. Yani gerçekten bilim alanında olsun, araştırma alanında olsun çok önde geliyor. Bu nedenle eğer akademik alanda da ilerlemek istiyorsanız her sene fazlasıyla araştırma görevlisi kadrosu açılıyor. Yani mezun olduktan sonra okulda kalma şansınız da var. Çünkü siz İstanbul Üniversitesi'nde eğitim aldığınız için yükseği de bu okulda yapma şansınız daha rahat oluyor ve daha rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda eğitim, lisans eğitimi alırken kendinizi geliştirmek için bölümünüzle alakalı olarak çok fazla laboratuvar da var. İstanbul Üniversitesi 2018 yılında İstanbul Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa olmak üzere ikiye ayrıldı. Yani çeşitli mühendislik fakültesi olsun, veterinerlik, eğitim fakültesi gibi bölümler İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'ya gitti. Yani bizim okuldan ayrıldı. Tabii ki de akademik kadro aynı fakat farklı bir okul olarak geçiyor. Ya bu nedenle eğer o eğitim alanında ya da öğretmenlik alanında gibi mesela çeşitli alanlarda eğitim almak istiyorsanız İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'yı tercih etmeniz gerekiyor. Yani İstanbul Üniversitesi gerçekten tıp alanında, eczacılık alanında dediğim gibi çok geliştiği için Türkiye'de Nobel alan iki bilim insanı da İstanbul Üniversitesi'nden mezun. Aziz Sancar İstanbul Tıp'tan ve Orhan Pamuk da İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden mezun. Gerçekten böyle insanların ekolünden gelmiş olmak, yani bu ekole sahip bir okulda da eğitim almak sizi çok fazla geliştiriyor ve yani aynı sıralarda okumak da o hissi yaşamak, yani edebiyat alanındaki yazarlarla, şairlerle, kendi açımdan konuşuyorum edebiyat fakültesinde olduğum için. Ya aynı mekanları paylaşmak, o havayı solumak gerçekten sizi okula daha da böyle bir heveslendiriyor. Tabii edebiyat fakültesinin binası biraz böyle eski bir bina. Yani bazılarına göre kasvetli de geliyor. Yer yer bana kasvetli geldiği çok oldu. Şu an mezun olduğum için belki de böyle hem özlem de olmuş olabilir ama gerçekten çok güzel bir atmosfere sahip bir okul. O yüzden yani ana kampüsü olsun, Beyazıt kampüsü olsun, Edebiyat Fakültesi olsun hepsi çok güzel bir mekana sahip. Ya Edebiyat Fakültesi'nde tabii ki de çok büyük bir kampüs alanı yok. Sadece orta bahçeden oluşuyor. Ama Beyazıt kampüsü de 2-3 dakika yürüme mesafesinde. Orada çok geniş bir alan var ve yani Haliç'i, Galata'yı gören manzaralı yerlerinde arkadaşlarınızla çay içip sohbet etmek gerçekten keyfi hiçbir şeye değişilmez bir şey. Tabii bir de aynı zamanda o İstanbul Üniversitesi'nin tarihi kapısı. Yani sürekli hayalimde o kapının önünde böyle O kapıdan geçerek derse girmek ve onu gerçekleştirince çok mutlu oldum. Çünkü bizim edebiyat fakültesinde olmamıza rağmen ana kampüste de bazı derslerimiz oluyordu. Yani arası da gerçekten 2-3 dakika yürüme mesafesi. Her iki fakültede de ders görmek, her iki kampüste deneyimlemek gerçekten çok güzel bir deneyim oldu. Bu arada ulaşım açısından İstanbul Üniversitesi çok avantajlı bir yerde. Okul Fatih'te yer alıyor. Bizim Edebiyat Fakültesi'nin hemen yanında Vezneciler Metro var. Yani Vezneciler Metro ile siz Taksim'e 10 dakikada, Beşiktaş'a 20 dakikada, Nişantaşı'na yine 15 dakikada gidebiliyorsunuz. Çok merkezi bir yerde yer alıyor. Ve metroya da Marmaray'a bir durak. Yani siz Kadıköy'e de Beşiktaş'a gittiğiniz aynı mesafede gidebilirsiniz, karşıda olmasına rağmen. Ve tramvay da okulun hemen karşı tarafında yer alıyor. Yani toplu taşıma açısından gerçekten çok rahat bir yerde. Trafiğe takılmadan rahat bir şekilde istediğiniz bir yere gidebiliyorsunuz. Tabii otobüsle de her yere gitme şansı var ama orada tabii biraz trafik durumu oluyor. Klasik İstanbul durumu. Ama İstanbul'a gidince de ben İzmir'den gitmiş birisi olaraktan gerçekten zaman kavramım değişti. Yani bana yarım saat 40 dakikalık bir yol burada İzmir'de çok fazla gelirken İstanbul'da çok normal geliyor. Ama yani İstanbul Üniversitesi'nin konumu da diğer avantajlarından birisi. İstediğiniz her yere çok kısa bir sürede gidebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada tabii devlet üniversitesi olduğu için yemekler de çok ucuz. Yani öğle yemeği 3,5 lira, akşam yemeği de 3,5 lira. Tabii yani lezzeti tartışılacak bir konu. Fakat genel olarak sizi doyuruyor mu? Doyuruyor eğer istediğinizde. Yani yiyebiliyorsunuz. Biz Edebiyat Fakültesi'nin sürekli bir çalışma olduğu için biz genelde farklı fakültelere gidiyorduk yemek yemek için. Çünkü yani hepsi o Fatih'te çok yakın bir mesafede olduğu için yürüme mesafesinde direkt diğer fakültelerinde yemekhanelerine gidebiliyorsunuz. Tabii bu da devlet okulu olmasının bir avantajı. Kütüphane olarak da okulun direkt Edebiyat Fakültesi'nin yanında İstanbul Üniversitesi'nin kütüphanesi var. O 7/24 açık bir kütüphane. Final zamanlarında, vize zamanlarında orada sabahlama şansınız da oluyor. Okulun içindeki kütüphane bizim edebiyat açısından genelde akşam 10'da kapanıyordu vize zamanları ya da final zamanları. Ama hukukunkisi ana kampüsteki diğer kütüphaneler 7/24 açıktı diye hatırlıyorum. Tabi isterseniz yani direkt okulun yanındaki İstanbul Üniversitesi'nin kütüphanesine giderek orada da çalışabilirsiniz. Yani çok güzel bir atmosferi oluyor. Yani öğrenciliğin tadı da gerçekten orada bir ayrı çıkıyor. Benim İstanbul Üniversitesi avantajları hakkında bahsedeceğim şeyler bunlar. Diğer videoda da size İstanbul Üniversitesi'nin dezavantajlarından bahsedeceğim. Bu nedenle eğer videom ilginizi çektiyse kanalımı takip edebilirsiniz ve beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.